Artık senin yuvadan uçma zamanın geldi. Sana demem o ki... Bir git ulan!
Maç falan yok. Maçta dram yok bir kere. Ağlatmıyor.
Fener'in maçı diyorum Naime, nasıl ağlatmıyor ya?
Sen hayırdır ya? Varsa bir şey bilelim kızım.
Niye Kurtlar Konseyi'nde gibi konuşuyorsun sen kızla?
Vasat çirkin.
İdeal erkek nasıl olmalı?
İyice bir bana bak. Şimdi tarif et.
Öf! İhtiraslı, hırslı. Lan kapat şunu!
Hangi pasajmış bu? Şemsi Paşa pasajı. Neyin çetesiymiş bu? Kimmiş bu çete? Sesi büzüşesiceler.
Sizin için tabanca da aldım.
Olmaz. Asla. Katiyen.
Olmaz diyor.
On liraya olmaz. Sığır.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.